Merhabalar İzmir'e Dair T V izleyicileri. Neslihan Yalman'la Yaşam Odası programına hoş geldiniz. Ee, bildiğiniz gibi ben İlişki Koçu T R'de e, kişisel danışmanlık ve ilişki danışmanlığı yapıyorum. Aynı zamanda İzmir'e Dair T V'de de e, bu yönde programlar yapıyorum. Ee, birçok program çektik, birçok konuya değindik. Ee, son zamanlarda e, dikkatimi e, çeken şey e, özellikle kadın erkek ilişkilerinde E, iletişimin gittikçe e, sıkıntıya girmesi, bunun bir güç savaşına e, dönmeye başlaması ve çok sert e, ya da çok alaycı, aşağılayıcı söylemlerin ortada dönmesi. Fakat gene de bu ilişkilenmelerden, iletişimlerden vazgeçilmemesi. O yönde e, ben daha önceki programlarda da e, size belirtmiştim ama tekrar belirteceğim. E, iletişimdeki en önemli kanallardan biri mizah dili. Yani e, mizah dilini kullandığınız zaman e, karşınızdaki insanla çok çok daha rahat, e, eğlenceli, e, samimi bir iletişim kurabiliyorsunuz. O yönde özellikle ben hanımlara e, mizah dilini kullanmalarını, mizah açısından e, hayata, kendilerine, ilişkilere bakmalarını önemli e, öneriyorum. Çünkü hanımlar hayatı çok fazla e, ciddiye alıyorlar, çok sıkıntılar çekiyorlar, çok da haklılar bu konuda ama hayatın bir taraftan da çok absürt, komik bir yönü var. E, o yönde programlarımızı e, değişik bir e, yöntemle sürdürmeye devam edeceğiz. Sizin açınızdan da e, avantajlı olacağını düşünüyorum. Ben bazı e, caps'ler, e, bazı karikatürler, bazı reels'ler, e, videolar e, buldum. Bunlara denk geliyorum. E, ilgimi çekenleri e, bir yerde toparlıyorum. Size de bunları e, sunacağım ve bunlar üstünden de değerlendirme yapacağım. Mesela ilk bulduğum e, iletiden e, biri, caps'ten biri, e, bir e, paylaşımcı yazmış ama paylaşımcının ismini bilmiyoruz. Eğer kendisi buradan denk gelirse ona teşekkür edelim böyle bir şey paylaştığı için. Mesela erkeklerin özür dilediğinde her şeyin geçeceğini zannetmesiyle kadınların çok fazla anlatınca e, erkeklerin anlayacağını zannetmesi ölümüne kapışır e, diye bir cümle kurmuş. Zaten ekranda da size yansıtacaklar. Şimdi bu cümleye baktığınızda e, büyük bir ironi barındırıyor, büyük bir espri barındırıyor. Demek ki erkek ve kadın dediğimiz varlığın e, tamam biyolojik olarak, görsel olarak e, benzer organlar, benzer dokular taşıdığını ama kafa yapısı olarak çok farklı olduğunu e, gösteriyor. Ne oluyor? Mesela erkekler ne yapıyor? Kadınlar konuşmaya başladıkça işte sen bana şunu yaptın, bunu yaptın, aramadın, benimle ilgilenmiyorsun gibi özellikle <laughs> şikayet tandanslı konuştukları zaman durumu kurtarmak adına ya özür dilerim, tamam bir daha olmayacak, tamam özür diledim geçti demeleri ya da özür diledikleri halde e, tekrar aynı şeyi yapmaları durumu söz konusu oluyor. Ama burada temel problem önce hanımlardan e, başlayarak gelişiyor. Çünkü hanımlar burada da belirttiği gibi kendilerini çok fazla anlatma ihtiyacı hissediyorlar. Oysa erkeklerde öyle bir e, yapı yok, altyapı yok. Yani siz bir erkekle konuşmaya başladığınız zaman, e, özellikle ciddi konuları konuşmaya başladığınız zaman ilişkinizle ilgili erkekler zaten duygularını ifade edemeyen e, varlıklar oldukları için onlar da toplumda ayrı bir e, baskılanma süreci yaşıyorlar. İkiye bölünüyorlar. Korkularıyla yaşıyorlar ama güçlü görünmek zorundalar vesaire. Anlamıyor sizi. Yani bir cümle kuruyorsunuz, iki cümle kuruyorsunuz. Üçüncü cümlede adam sizden kopuyor ve bir süre sonra tamam konuyu kapatalım, tamam anladım, özür dilerim diyor. Ama hanımefendi konuşmaya devam ediyor. Bunun uç noktası hatta şeye de gidebiliyor. İşte sen beni anlamıyorsun da özür diliyorsun, geçiştiriyorsun. Onun için e, ben hep programlarda söylüyorum ve takipçilerimizin çoğu da hanımlar. E, bu avantajlı bir şey çünkü hanımlar gelişmeye, kendilerini değiştirmeye, dönüştürmeye çok açıklar. Ama hanımların e, anlamadığı noktada e, şu, destek almadan e, hayatta kendileriyle inatlaşarak konuları halledemezler. Yani beni neden anlamıyor, anlatıyorum neden dinlemiyor, neden aynı şeyi yapıyor gibi soruları soran, soranlar da, beklentiye girenler de kadınlar. Erkeklerde öyle bir şey yok. Yani erkekler bir ilişkinin içine girer, o ilişkiyi yaşar, olmazsa yaşamaz. İşte ondan rahatsız olursa başka bir ilişkiye geçer. Bazen aynı anda birden kişiyle olur olmaz. Yani bunları biz e, yargı anlamında söylemiyoruz. Erkek doğasını anlamak anlamında. Dolayısıyla iletişim kurmamız için önce kendi kadın doğamızı anlayarak e, bize zarar verecek şeyleri törpüleyip karşımızdaki erkeğin doğasıyla da bütünleşecek bir aralık bulmamız lazım. Mesela erkekle çok konuşmak, erkeğe bir şey anlatmaya çalışmak, erkeğin karşısında sinirlenmek önce kadınların kendisini yoran bir şey. Yani ne yapacaksınız? Bir erkeğe net ve kısa cümlelerle şunu şunu yapmanı istemiyorum, benim hoşuma gitmiyor, bir daha dikkat edersen sevinirim diyeceksiniz. İşte üç uyarı kuralı vardır. Bir kere uyarırsınız, ikinci kez bak bir kere uyardım, ikinci kez yaptın lütfen dikkat et diyeceksiniz. Üçüncü kez yapıyorsa o insanın sizi dikkate almadığını e, ya da gelişime açık olmadığını görüp karar vereceksiniz. Bu kadar basit. Ha ama e, hanımların bir konuşma, anlatma, e, dertleşme ihtiyacı doğuyor. Bunun içinde kimler var? E, hem cinsleri var, kendi dostları var. Onun için ben kadınlara kesinlikle e, kadın bir dost öneriyorum. İyimser gerçekçi bir dost öneriyorum. Katı gerçekçi ya da onu heyecana, paniğe sürükleyecek bir dost değil. E, ve arkadaş çevresi öneriyorum. Yani önce anlamı, e, konuşma isteğini, bir şeyleri paylaşma isteğini başka yerlerde tatmin etsinler. Kalanı erkeğe gitsin. Yani bu caps'te de onu görüyoruz. Ee, Şimdi diğer ikinci caps'e geçersek onu da yansıtacaklardır. Burada e, bir kadın bir erkek göreceksiniz ve e, kadın diyor ki hayat, şöyle yatıyor yatağa, düşüncesi şey erkekle ilgili hayatında başka biri mi var? Ama adamın düşüncesi dolapta kalan son birayı içmeseydim keşke. Mesela bu da çok bir önceki caps'e çok benzer bir şey. Kadın zihninin ve erkek zihninin ne kadar farklı çalıştığı. Mesela kadın zihni sürekli ötekine dair bir kurgu yaratma peşinde. Ya sırtını bana döndü, başkasını mı düşünüyor? İşte başkasıyla mı yazışıyor? Acaba beni o kadar sevmiyor mu? Ya acaba biz ileride evlenecek miyiz? Ya evlenirsek mutlu olur muyuz? Şu an, yani sürekli kadın e, zihninde kurgu üreten, böyle kafasında havai fişekler patlayan bir varlık. Oysa erkek çok basit bir varlık. Uykum var, uyuyayım ya da ay son birayı da mı içsem içmesem mi? Yani burada da neyi görüyorsunuz? Kreatif olan, yaratıcı olan, Aslında ilişkinin e, anahtarı elinde olan kişi kadın. Ama kadın o anahtarı doğru deliğe sokmayıp yanlış deliğe e, sokma e, çabasıyla e, perişan olduğu zaman ilişki de yürümüyor. Onun için erkeklerin çok basit, çok düz, e, özellikle gündelik ihtiyaçlarını giderme, işte yeme, içme, e, uyuma, işte cinsel birliktelik, e, arzu duyma gibi şeyleri geliştirdikleri, hayatla daha çok işte işsel, e, dışsal güç başarılarıyla iletişim kurdukları varlıklar olduklarını fark ederseniz siz de oraya, ona göre kendinizi konumlandırırsınız. Bir de hanımlara ben erkeklere takıntılı olmamalarını, erkeklere bağımlı olmamalarını, tek bir kişiye bağımlı olmamalarını tavsiye ediyorum. Buna eş de dahil, kocanız da dahil. Yani lütfen o kafanızdaki kurguları, içinizdeki korkuları, hayal kırıklıklarınızı, beklentilerinizi önce başka yerlere aktarın. Demin e, dediğim gibi, e, bir önceki caps'te dediğim gibi dostlarınızla, arkadaşlarınızla konuşun, hobilerinizle ilgilenin, kendinizle ilgilenin, öz bakımınızı yapın, bedensel e, bakımlarınızı yapın, e, eğlencelerinize gidin. Her şeyde eşinizi, sevgilinizi beklemeyin. İlla şu kafaya da girmeyin. Hayatınızda biri yoksa işte yalnız mı öleceğim? Hayatımda biri olmayacak mı? İşte çocuğum olmayacak mı? Ben bu yaşa geldim, bir ilişki yaşayamayacak mıyım? Ya da çevremdeki herkes ilişkileniyor gibi e, korkulara kapılmadan önce kendi yaşantınızın e, atmosferini renklendirerek ve geliştirerek devam edebilirsiniz. Böylelikle zaten e, karşınızdaki erkeğe tahammül etme katsayınız, onu anlama katsayınız ya da onu ya böyle biri işte onu öyle kabul ettim, ne yapayım, çok zorlamayacağım e, deme e, altyapınız daha da güçlenir. Şimdi üçüncü caps'te de e, Düz Adam Sami diye bir karakter görüyoruz. Bu bir karikatür karakteri ve bence bu karakteri takip etmelisiniz. Eğer genel anlamda erkek kafasını, erkek varlığını, özellikle Türk erkeklerini anlamak istiyorsanız, yani Düz Adam Sami'nin e, karikatür kitapları da mevcut zaten. Hatta imkanınız varsa o kitapları da, e, komikleri de, yani hmm, karikatür dergilerini de e, takip edebilirsiniz sayfalarında. Mesela burada şey diyor e, kadın, bir e, donanımlı bir kahvaltı sofrasında ne demiş Cemal Süreyya? Kahvaltının mutlulukla bir ilgisi olmalı e, demiş kadın. Ellerini de böyle e, koymuş, şöyle e, aşkla bakıyor adama. Peki Sami ne diyor? Kesin onu dediği gün sucuklu yumurta, yumurta vardır ya da menemen. Yani bir önceki caps'e bakın, orada ne diyordu? Dolapta kalan son birayı içmese miydim keşke, yani içse miydim keşke diyor. Burada da kesin diyor, eğer mutlulukla ilgisi varsa o kahvaltının sucuklu yumurta ya da menemen var diyor. Yani burada gene kadın erkek farkını görüyoruz. Kadın e, kreatif şekilde, sanatsal şekilde, e, duygusal şekilde bakarken bir e, kahvaltı masasına erkek gayet düz şekilde bakıyor. Yani belki kadın oradaki küçücük bir reçeli bile hmm, çok lezzetli, anlam yüklü, nasıl yapılıyor? Erkek işte reçel işte, yani yiyeceğiz, doyacağız diyor. Onun için biz hatta şey diyoruz, sevgililerinizle, eşlerinizle, erkeklerle e, yemeğe çıktığınızda e, esprisine diyoruz tabii, onları çok ciddiye almayın. Yani onları aslında ciddiye almamanız onların da hoşuna gidiyor. Kendileri de bazen söylüyorlar ya, ciddiye mi aldın, yanlış anladım, ben öyle demek istemedim, çok takıyorsun demelerinin sebebi bu. Mesela orada Eğer zeki bir kadınsanız, manevra yapabiliyorsanız, mizahla ilgileniyorsanız, erkek doğasını tanıyorsanız, erkek size kesin sucuklu yumurta ya da menemen vardır dediğinde bozulmazsınız mesela. Ya doğrudur, şu an yok, o zaman güzel bir sofra değil mi yani? Ne yapalım, keyfimize bakalım dersiniz. Ya da siz de karşı atakla bir e, espriyle karşılık verirsiniz. Ama şunu demezsiniz. Ya ben sana ne diyorum, sen ne anlıyorsun? Kahvaltıyı mahvettin. Ben burada romantik bir şey söylüyorum. Şimdi bu cümlenin yeri mi? Sen beni dinlemiyor musun? Gibi beklentilerle e, gittiğiniz zaman hayal kırıklığına uğrarsınız. Bir de e, o yemek masasında erkekle olan paylaşımınız, erkekle olan e, vakit geçirme oranınız arttıkça erkek bunu fark etmeden de olsa, kötü niyetli anlamda söylemiyorum ama doğası anlamda sabote eder. Yani onun için onu çok soru sormanıza, işte bir şey didiklemenize, ay yemeğe çıktık işte mumlar yakılmış çok demenize gerek yok. Yani anın keyfini çıkarın. Onun da e, başka bir varlık, başka bir insan olduğunu unutmayın. Ne yapabilirsiniz? Erkeğe soru sorabilirsiniz. Soru sorma teknikleri her zaman işe yarar. Çünkü erkekler de kendilerini anlatmak istiyorlar. Duygularını anlatmak istiyorlar. Baskılanıyor. Onlara tatlı tatlı sorular sorabilirsiniz. Espri yapabilirsiniz. Şarkı söyleyebilirsiniz. Gülüp kahkaha atabilirsiniz. Zaten bunlar da basit insan iletişimleridir ve ilişkileri daha fazla güçlendirir. E, son e, karikatürümüz de, kepsimiz de e, Aslı Alpar'a ait. E, ekranda göreceksiniz. Aslı Alpar çok iyi bir çizer. Onu da takip edebilirsiniz. Burada e, isimlerini, kaynaklarını bildiğimiz e, e, caps'leri, karikatürleri ya da videoları paylaştığımızda onlara da e, gönderme yapalım. E, onları da belirtelim ki siz daha sonra isterseniz bu isimleri alarak ya da bu sayfaları alarak takiplerinize devam edebilirsiniz. Burada iki tane kadın görüyoruz. Kadınlardan e, bize göre soldaki ruh eşini bulamadı, bulamayacağız, anladık da diyor. E, diğer kadın da ruh emicilere yakalanmasak bari diyor. Şimdi birisi diyor ki ruh eşini bul, bulamadık, bunu anladık. Öbürü de diyor ki ruh emicilere yakalanmasak. Şimdi burada iki kavram var. Ruh eşi, ruh emiciler. Buradaki temel mesele ruh eşi diye bir şey olmadı. Yani ha şu ruh eşi kavramını siz sanatsal bir e, yapılanmada, bir şarkıda, bir eserde e, dinleyebilirsiniz. Ama bunu işte ruh eşim diye bir şarkı dinlediniz. Gerçek hayatta ararsınız, hayal kırıklığına uğrarsınız. Çünkü ilişkiler, iletişimler e, gerçek hayatta oldukça gerçekçi, e, net şekilde yaşanır. Yani yer çekimi kanunu kadar nettir. Ha onun üzerine kontrollü duygu geliştirirsiniz. Mesela ruh eşimi arıyorum, ruh ikizimi arıyorum. İşte bir elmanın iki yarısı gibiyiz. Ee, işte e, vazgeçemeyeceğim insanı arıyorum. Ömür boyu birlikte olacağım. Ömür boyu evli kalacağım o adamı arıyorum ki genelde bunlar kadınlardan çıkan cümlelerdir. Yanlıştır. Yani böyle bir şey yok. Yani biriyle birlikte olduğunuzda bile o ev, ilişkinin evliliğe gideceği şüphelidir, gitmeye de bilir. Ayrılabilirsiniz. Ayrılamadınız, evlendiniz, evliliğiniz kötüye gidebilir, boşanabilirsiniz. Bilemeyiz. Yani onun için hayata böyle e, yüklü anlamlar vermemek lazım. E, hayat bunu kaldıramıyor. Ha ne dersiniz? Benim için uygun kişiyi bulmak isterim. Uyumlu olduğum kişi. Yani dilde önce kendinizi yapılandırmanız lazım. Ha esprisini, ruh eşini arıyorum de, diyebilirsiniz ama ruh eşini arıyorum derken oradaki kavramın gerçek olmadığını, bunu espriyle kullandığınızı ya da buna bel bağlamamanız gerektiğini öğrenirseniz ruh emicilere de kapılmazsınız. Ben e, bu kepsi kendi sayfamda paylaştığımda Neslihan Yalman'la Yaşam Odası'nda ruh eşini aramazsınız, ruh emicilere de e, çok fazla çarpmazsınız dedim. Çünkü zaten ruh eşinizi aradığınız için o ruh kavramıyla sizin o, o bedensel ve zihinsel sağlığınızı bozabilecek, böyle elektrik süpürgesi gibi çekebilecek e, sıkıntılı, hastalıklı, kişilik bozukluğu olan insanları çekiyorsunuz. O yönde de insan ilişkileri ya da ikili ilişkiler şöyle yürüyor. Önce karşıdakiyle nerede karşılaştığınızı bir değerlendiriyorsunuz. Önce kendinizi e, kontrol etmeye çalışıyorsunuz. Duygularını kontrol et. Tamam, ona karşı bir beğenim var ama bir tanımaya çalış bakalım. E, kimin nesi, neler yapıyor, nere, ne işlerle meşgul, e, nasıl bir aile yapısı var, hayata nasıl bakıyor, hedefleri, hayalleri var mı, kullandığı sözcükler, cümleler nelerdir, daha çok hangi kelimelere, cümlelere e, tamah ediyor, altını e, çiziyor, nasıl bir beden dili var, e, e, arkadaş çevresi nasıl, yani farkındaysanız birinde duygunuz varsa bile, duygunuz geliştiyse bile önce e, gözlem yapmayı, tetkik etmeyi, kendi kendinize sorular sormayı ve onun varlığını çözmeyi ihmal etmiyorsunuz. Böylelikle ne oluyor? Karşınızdaki insan o ruh emici e, kapsamda olmuyor ya da öyle biri ise de hemen kolayca fark edip geri gidebiliyorsunuz. Çünkü ruhunuzu birine açma ihtiyacı hissetmezseniz, çabucak bağlanmazsanız emilmez de. E, o yüzden önce kendi ruhsal enerjinizi, kendi kişisel enerjinizi kendiniz tanımaya çalışır. Hatta kendi zaaflarınızı, yani mesela ben çok heyecanlı biriyim. Dayanamayıp mesaj atıyorum. İşte ben hemen her gördüğüme şıp sevdiğim, ilgi duyuyorum. Ya da ben çok katı biriyim, sert biriyim, çok önyargılıyım gibi. Yani ben inatçıyım gibi vesaire. Yani önce kendinizi tanır, kendinizdeki hatta karanlık noktaları, zaafları, açıkları fark eder. Bunları kendi lehinize çevirirseniz daha sonra insan ilişkilerinizde de gelişme olacaktır. Çünkü insan ilişkileri önce karşıdakinin yaptığıyla e, ilerlemez. Yani o bana bunu yaptı, o şöyle, bu böyle, ondan şunu beklemiştim değil. Siz nasıl birisiniz? Sizin e, sınırlarınız var mı? Sizin açıklarınız neler? Bunları nasıl kapatıyorsunuz? Nerede kendinizi kontrol edemiyorsunuz ve etmeniz gerekiyor? Hepsini e, değerlendirmeniz lazım. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu yönde. E, biz çok teşekkür ediyoruz İzmir'e Dair T V izleyicileri, bizleri takip ettiğiniz için. Kanalımıza Neslihan Yalman'ın Yaşam Odası'na da abone olabilirsiniz. Ayrıca İlişki Koçu T R sayfamıza da girerek onu da inceleyebilirsiniz. Oradan seanslar almanız da mümkündür. Her zaman sizinle birlikte olmaya, sizlere bilgi vermeye elimizden geldiğince devam edeceğiz. Siz de bizimle birlikte olursanız çok memnun oluruz.